Hop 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 hop. Abi, abi bir dakika dur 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 dur. Dur abi bir dakika ya. Bir dakika bir dur.
O zaman sana doyum olmaz abi. Hakkını helal et.
Ne yapıyorsun lan?
Ya ne yap?
Olmaz öyle şey abi. Anca beraber kanca beraber. Sen kalıyorsan eğer biz de kalıyoruz.
Geçmiş olsun abi.
Geçmiş olsun. Evet abi. Ben de az önce sana doyum olmaz derken onu demek istemiştim.
Geçmiş olsun abi.
Bana müsaade. Ben kaçıyorum hocam.
Ha. Hadi ya bak kroki lazımsa verebilirim. Gerçi bir kısmı silindi ama idare edersin.
Manyak. Öyle değil koçum. Burada vaktim doldu. Tahliye oluyorum.
Ha, eyvallah.
Geçmiş olsun.
Merak etmeyin ama. Çok özletmeyeceğim kendimi.
Ha, iyi bari.
Süper bir iş aldım. Dışarıda bir kadını temizleyip yine döneceğim aranıza. Güzel cukka verdiler. Ben ne yapayım? Hiç olmazsa çıktığımda bankada param olur. Çulsuz girdim buraya. Zengin çıkarım. <laughs> Güzel karı değil mi?